Bugün burada insanlık onurunun ve vicdanının, İslam ümmetinin ve tüm mazlumların iftiharı, yüz akı, zulme, zalime, tağuta karşı direnişin bayrağı ve aydınlık ve özgürlük geleceğimizin, aydınlık ve özgür geleceğimizin meşalesi, sönmeyen meşalesi olan şiarımız ve rehberimiz Şehit Şeyh Said'in kıyamının 101. yıl dönümünde onu rahmetle ve minnetle anıyor ve bir kez daha burada bu şehitlerin ruhlarının huzurunda, ruhaniyetlerinin huzurunda Allah'a sözümüzü tazeliyoruz ve diyoruz ki Ya Rab, şehitlerimizin yoluna bağlıyız ve şehitlerimizin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerimizin bayrağını bırakmayacak, şehitlerimizin bayrağını en yükseklerde dalgalandıracak ve şehitlerimizin uğruna adandığı aziz İslam'ı ve İslam'ın mukaddesatını ve mazlumları, mahrumları, mustezafları kanımızın son damlasına kadar savunmaya devam edeceğiz.
Toprağı şehitler kanıyla yoğrulmuş bu kutsal beldeye ve şehitler diyarına 5. Haram diye anılan Ulu Cami'nin önüne Şeyh Said Efendi'nin yaktığı meşale ve küfre ve zulme karşı başlattığı kıyamı anmak için buradasınız. Allah hepinizden razı olsun. Burada toplanmanız emanete sahip çıkmanın adıdır. Şeyh Said Efendi bu coğrafyada ilim, irfan ve ahlak geleneğinin önderlerindendi. Yaptığı kıyam dine yönelik baskılara, kimliğinin inkarına, toplumsal adaletsizliklere, insanın haysiyetini zedeleyen uygulamalara karşı İslami bir sorumluluk bilinciyle gösterilmiş bir duruştur. Şeyh Said Efendi'nin kıyamının gayesi Allah hükmünün üstünlüğünü esas almayı, zulme rıza göstermemeyi ve kimliğini inkar etmeden onurlu bir duruş sergilemeyi ifade eder.
Kardeşlerim, Şeyh Said Efendi kıyamının meşalesi Kolhisar'da hazırlanmış, bir anda yakılmış, yakılan bu meşaleyi Cenab-ı Allah bu milletin eliyle zirveye çıkarmak isterdi. Bu milletin elebaşlarının çoğu fikrini değiştirip küfrün safına geçince onları din düşmanlarıyla beraber kör etti, hakkı görmediler ve idrak edemediler. Sözünde sadık olanları ebedi saadete kavuşturdu. Onların yakmış oldukları meşale bu kıyamete kadar sönmeyecektir. Günü gelince herkes görecektir. Hazreti Hüseyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o hak davasına sahip çıktığı gibi Şeyh Said Efendi de öylesine davaya sahip çıktı. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'da ne idiyse Şeyh Said Efendi bir anda o idi. Cenab-ı Allah Kur'an'da diyor ki Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Onlar bizim hafızamızda, tarihimizde ve vicdanımızda diridirler. Şeyh Said Efendi'nin bıraktığı emanet, onurlu bir duruş, inançta sebat, adalet talebinden vazgeçmemektir. Kemalistler kıyamı bastırmak için nice nice senaryolar kurdular. Kendi kamuoyuna Kürtler devletimizi bölmek istiyorlar dediler. Milleti yaygaraya getirdiler. Doğu ve Güneydoğu'ya asker gönderdiler. Şeyh Said Efendi'ye mensup olanlardan 50 binden fazla insanları öldürdüler. Milleti evsiz barksız bıraktılar. Kemalistler o zaman Kürt ve Türk kardeşliğinin temeline bombalar koydular. Bombaları patlata patlata temelden eser bırakmadılar. Kemalistler kıyametten önce dini devlet işlerinden çıkardılar. Şeyh Said Efendi şehit olduktan sonra Taği şeyhler ve mollaları Ankara'ya çağırdılar. Milletin arasında bulunan dini kaldırmak için onlara görev verildi. 50 kişilik olan bu grup milleti hakikatten uzaklaştırmak için çalıştılar. Diğer taraftan Avrupalı dostlarına da Kürtler şeriatı getiriyorlar dediler.
Hükümet bir süreci başlatmış. İsmini de kardeşlik süreci koymuş. Biz diyoruz, Şeyh Said Efendi'nin kıyamını gündeme getirin. Mezar yerlerini bize gösterin. Makamlarını yapalım ve üzerine bir cami yapalım. Bu milletin eski hükümet adına özür dileyin. Bilelim ki sözünüzde sadıksınız. Biz Pehleviler olarak Şeyh Said Efendi'nin yolunda sükunetle, vakar içinde ve sorumluluk bilinciyle bu mirası yaşatmaya devam edeceğiz. Şeyh Said Efendi ve kıyama iştirak eden tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha hürmetle ve minnetle yad ediyoruz.